Ezan bitmeden o vaktin namazı kılınabilir mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sorunun cevabına girmeden önce şunun ifade edilmesi gerekir. Sonuç itibarıyla takvimlerin hesaplanması bir beşer hesaplamasıdır. Bundan dolayı hata ihtimali bulunmaktadır. Bunun için ne olursa olsun namazlarımızı biraz es payıyla, biraz araya birkaç dakikalık ihtiyat payı bırakarak kırmak her halükarda ihtiyatlı olandır. Ki Mahmud Efendi Hazretleri'nin uygulaması da bu şekildedir. Peki bunun dışında hocam tamam genel normal zamanlarda, geniş zamanlarda bunu bu şekilde yapalım. Ancak acelemizin olduğu, vaktimizin son derece dar olmuş olduğu yerlerde ezan başlar başlamaz biz namazımızı kılabilir miyiz? Evet, Hanefi mezhebine göre normalde kural olarak ezan Allahu Ekber dediği anda veya vakit girdiği an ezan başlamasa vakit girdiği andan itibaren o vaktin namazı kılınabilir. Dolayısıyla ezanın bitmesi e, illa şart değildir. Ezan başladığı zaman veya ezanın ortasında kişi namazını kılacak olursa zorunluluktan dolayı namazı olmuş olur. Namazına herhangi bir mahsur olmaz. Ancak bizim yine tavsiyemiz normal vakitlerde, zorunluluğun olmamış olduğu vakitlerde ezanlardan birkaç dakika yine beklenilmesidir.